Esenlikler arkadaşlar, Fenerbahçe serimizin dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım. Şimdi hemen bölüme geçeceğiz ama ondan önce lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Geçen bölüm ne olmuş diye başlayalım. Geçen bölümde Manchester City ile Kadıköy'de karşılaşmıştık. Manchester City'ye karşı iyi bir maç sergiledik. Aslında uzun süre bir sıfır önde götürdük maçı ama ne yazık ki, e, oluşan bir penaltı sonucunda Livakovic'in büyük mücadelesine rağmen Erling Haaland skoru bir bire getirmişti. Ama hala, e, City'ye karşı puan almak bile bizim için yeterli bir skor bence. Yani yeterli bir durum. E, ilk hedefimiz zaten şeye kalmak, e, Avrupa'ya kalmak, Avrupa'dan devam edebilmek, yani UEFA Avrupa Ligi'nden. İkinci hedefimiz Şampiyonlar Ligi'nde devam etmek. Yani ben birazcık da aslında Avrupa Ligi'nde daha çok istiyorum çünkü Şampiyonlar Ligi'nde gidebileceğimiz nokta sıkı, sınırlı bu kadroyla. Kadromuz çok iyi ve derin olsa da yani yine yetersiz kalıyor. Daha sonra Adana Demirspor ile bir e, maçı çıkmıştık. üç sıfır kazanmıştık maçı. E, ligde puanımızı on yediye çıkarmıştık. Şimdi bu bölümde de önce Hatayspor'la de-, deplasman maçı çıkacağız. Hatay deplasmanına gidiyoruz. Daha sonra da Almanya'ya gideceğiz. Almanya'da Bayern Münih'le doğru bir deplasman maçına çıkacağız. Bakalım ne olacak? Birazcık korktuğum bir maç. Bayern Münih maçı, evinde deplasman. Umarım bize kötü bir, e, ders vermezler. Şimdi hızlıca bir tabloya bakmak istiyorum. Şu an Beşiktaş çok iyi gidiyor. Galatasaray iyi gidiyor. Aralarında sadece bir maçlık fark var. Tabii avaraj olarak Galatasaray hepimizi, e, katlamış durumda. Yani üç tane yani açık açık dünya klasında A klas forvetleri var adamların. O yüzden yani bir ataması diğeri atıyor, bir ataması diğeri atıyor şeklinde devam ediyor genelde. Şimdi sıra bizim kadromuzu yapmakta. Şimdi bakalım bu maçta öncelikle Edin Dzeko'yu koyacağım buraya. Daha sonra Maxim'in, şimdi burada hızlıca başlayalım. Burak Kapacak, Oosterwolde, Carlos yerine Çağlar iyileşti. Çağlar, Skriniar yerine aslında bir şey söyleyeyim mi? Serdar değil de ben Yusuf'u oynatmaya başlasam hem Yusuf. Yusuf da heh, şurada. Yusuf'u A takıma çıkaralım. Yusuf'u oynatalım Serdar Aziz yerine. Yani. Serdar Aziz'den çünkü bir şey olacağı yok. Hani bari Yusuf. Yusuf değer kazansın. Bir de Yusuf neden listede, kiralık listesindeymiş hemen. Bir an. Tamam şimdi Yusuf. Ha, Yusuf yorgunmuş. İkinci yer alırız Yusuf'u. Serdar Aziz'i koyalım. Salih yerine İsmail Yüksek'i koyacağım.
Sonra Tadic yerine Kostic. Maxim'in yerine İrfan yok şey e, Oğuz Aydın'ı koyduk. İrfan Can, Mert Hakan Yandaşlı Talisca yerine şimdi hızlıca maça geçebiliriz. Evet, neredeyse tamamen rotasyon bir kadroyla çıkıyoruz. Genelde lig-, ligde oynayan oyuncularımız bunlar olacak. Bakalım bu kadroyla istediğimiz sonucu alabilecek miyiz? Evet, şimdi soyunma odasına gidiyoruz. Konuşmamızı yaptık ve maça geçiyoruz şimdi. Kadrolar karşımızda. <clears throat> Vincent Aboubakar var. Of. Yani zihinsel olarak, fiziksel olarak biraz çöküştü olsa da hala teknik olarak gayet tehlikeli bir oyuncu. Umarım bu tehlike bu akşam bizde patlamaz. Şimdi bakalım Hatay Fenerbahçe maçı başlıyor. Bakalım ilk yarıda şu ana kadar pek bir şey yaşanmadı. Daha çok çabalayın beyler diyoruz. <clears throat> Şimdi Kostic korner kullanacak Kostic. Kostic orta içeriye doğru Edin Dzeko yükseldi. Direkten dışarıya. Devam edelim. Yani ilginç bir taktikle oynuyorlar. dört bir iki iki bir. Oosterwolde, Çağlar. Çağlar şimdi. Çağlar. Çağlar'dan İsmail'e. İsmail uzun oynadı. Kostic'e doğru. Kostic. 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 Kostic döndü Oosterwolde'ye. Oosterwolde. Oosterwolde pas. Mert Hakan önde kaldı. Direkten dönüyor bir direk daha. Şimdi Çağlar. Burak. Burak. Burak gidiyor. Burak. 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 Geri döndü. Serdar'a. Serdar. Serdar'dan Burak. Burak tekrar Serdar'a verdi. Serdar Aziz. Serdar Aziz en geriye doğru oynadı. Kaleci Livakovic'e. Livakovic'ten Çağlar'a. Çağlar. Çağlar'ın pası İsmail'e. İsmail'den Oosterwolde. Oosterwolde bıraktı Kostic. Kostic gidiyor şimdi. Kostic. Kostic sıyrıldı rakibinden. Orta içeri doğru Edin Dzeko ve gol. Edin Dzeko. Kostic'in asisti, Edin Dzeko'nun golü. Edin Dzeko atıyor. Fenerbahçe bir sıfır önde. Tekrar izliyoruz golü. İşte Kostic bir anda hızını kullanarak rakibini ekarte ediyor ve Edin Dzeko'nun kafasını top ağlarla buluşuyor. bir sıfır.
Bakalım ilk yarıda başka pozisyon olacak mı? İlk yarıda başka bir pozisyon yaşanmıyor. Şimdi konuşmamızı yapacağız soyunma odasında. Maç bizim için iyi gidiyor ama ben ondan daha iyisini yapabilirim. Ya demeyelim. Evet, övelim yani. Niye şey yapalım ki? Zaten iyi kazanıyoruz. Hiç moral bozmaya gerek yok. Calvo. Calvo. Calvo'dan Cemali'ye. Cemali. Cemali gidiyor. Görkem. Görkem. Oğuz önünde şimdi. Oğuz. Oğuz Burak kapattı. Abubakar'ın önünde. Botuba. Botuba'nın Bilal Botuba'nın önünde kalıyor. Botuba'nın önünde kalıyor ve bir bir. Ne yazık ki golü yedik. İşte tekrar izliyoruz pozisyonu. Burada Görkem içeriye girdi. Abubakar'dan önce Serdar müdahale etti ama top Botuba'nın önünde kaldı. Ne yazık ki beraberliği sağlıyor Hatay. Daha çok çabalayın beyler diyelim şimdilik. Mert Hakan yerine şöyle yapalım. Hemen birkaç oyuncu değişikliği yapalım. Maximin, Tadic. Buraya da Fred'i koyalım. Koyabiliyor muyuz? Koyabiliyoruz. Güzel. Evet. Üçlü oyuncu değişikliği yaptık. Bakalım oyuncu değişikliğinden sonra dakika. Ha, ha. Oyuncu değişikliğinden sonra skorda bir değişiklik yapabilecek miyiz? Kostic. Cenk'i alalım kenara. Tamam. Bakalım. bir sıfır devam ediyor. bir bir devam ediyor maç. Daha çok çabalayın beyler diyoruz. Son dakikalarda bakalım bir şans yakalayabilecek miyiz? Ne yazık ki Hatay bize başka bir şans vermiyor ve maç bir bir bitiyor. Deplasmanda Hatay ile berabere kaldık. Zirveden bir adım daha uzaklaşmış olduk bu beraberlikle. Şu an Galatasaray puan farkımız dörde, Beşiktaş'ta ise üçe çıktı.
Şimdi devam ediyoruz. Ne yazık ki Hatay maçından istediğimiz sonucu alamadık. Hızlıca Bayern Münih maçına doğru ilerleyeceğiz. Umarım Bayern maçında e, daha iyi bir, yani bu puanı kaybetmemizin telafisini çıkarabiliriz. Tamam, hemen antrenörlerimizin tavsiyesini dinleyelim. Şimdi güzel. Hemen taktiğimizi değiştirip, bu arada evet, Sturm Graz yenilmiş. üçte sıfır yaptılar bu maçın ardından. Biz hemen Avrupa Ligi için olan taktiğimize geçeceğiz. En-Nesyri'yi hemen alalım. Güzel güzel güzel. Sadece sakatlıktan dönen şey Mert Müldür ve Fred e, birazcık kondisyon sıkıntısı yaşıyorlar ama onun dışında takımımız şu an iyi durumda. Evet. Bayern Münih maçına hazırlanıyoruz Almanya'da. Evet, şimdi maça doğru ilerliyoruz. Evet, harika kadrolar karşımıza. Sizden sonra da Bayern Münih'in kadrosu Thomas Müller, Coman, Sané, Harry Kane. Şimdi hızlıca maça doğru geçeceğiz. Birazcık o meşhur girişi atladım bu sefer. Davies orta içeri doğru, Livakovic çıktı alt topu. Livakovic baktı arkadaşlar şimdi pas verecek bir arkadaşını arıyor. Livakovic bıraktı Skriniar'a. Skriniar. Skriniar'ın pası Salih. Salih. Salih gidiyor. Salih. Salih. Salih pası Maximin'e bıraktı. Maximin'den Talisca. Talisca. Talisca gidiyor. Talisca. Talisca girdi içeri doğru. Talisca! Neuer. Pardon, Neuer dokunuş out'a çıktı. Davies. Davies'ten Kim Min-jae'ye. Kim Min-jae. Leroy Sané.
Sané tekrar verdi Kim Min-jae'ye. Davies. Davies'ten Boey. Kane bıraktı Kimmich'e doğru. Kimmich. Kimmich gidiyor. Kimmich Diego Carlos aldı. Kontrol etti. Uzun oynadı. Maximum Sané kaptı şimdi Palhinha. Palhinha'dan Coman. Coman. Coman cezana doğru gidiyor. Coman. Mario Rui pozisyon topu aldı. Mario Rui. Mario Rui'nin pası Tadic'e. Tadic. Tadic döndü. Pasını verdi orada Tadic. Salih. Salih. Salih bıraktı Maximin'e doğru. Davies araya girdi. Sané. Müller. Müller'den Harry Kane. Harry Kane gidiyor şimdi. Harry Kane bıraktı Kingsley Coman'a. Coman. Coman ve topu ağlarımızda. Ancak bir offside itirazı var. Şimdi hakem pozisyonu VAR'la konuşuyor. Oyuncularımız şimdi hakemin etrafına toplandı. Pozisyon inceleniyor ve gol ne yazık ki geçerli. Evet, izliyoruz orada. Müller pası verdi Harry Kane'e. Harry Kane bıraktı Kingsley Coman'a. Kingsley Coman topu ağlarla buluşturuyor. Erken bir gol yiyoruz ne yazık ki. Başarabilirsiniz çocuklar diyelim. Şimdi kaleci Neuer. Neuer'den Upamecano. Upamecano Müller'e verdi. Müller. Kingsley Coman. Coman bıraktı. Harry Kane. Harry Kane. Palhinha. Leroy Sané. Bir kez daha geliyor Bayern Münih. Leroy Sané. Leroy Sané. İçeriye doğru. Oo, az daha Skriniar kaleye kendi kalemize atıyordu. Direkten döndü Tadic. Tadic'te şimdi bir atak çıkıyoruz. Talisca'dan önce Upamecano girdi araya. Az daha kendi kalemize atıyorduk. Skriniar ile. Bakalım ilk yarıda ne olacak? Şimdi Leroy Sané ile geliyorlar. Davies'e verdi. Davies'den Palhinha. Tekrar Davies. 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 Sacha Boey. Sacha Boey. Sacha Boey'dan Kingsley Coman'a. Kingsley Coman Talisca kaptı orta. Tekrar Kingsley Coman aldı. Şimdi Skriniar. Harry Kane'in önüne iniyor. Şimdi orada bir offside itirazı var. Tekrar takımımızdan Fenerbahçe'nin itirazına bakılıyor. Bu arada iyice pozisyon ve gol bir kez daha ne yazık ki geçerli. İşte böyle ufak hatalar gerçekten. Talisca kontrol ediyor. Burada Skriniar da durduruyor ama ne yazık ki Harry Kane'in önünde kaldı top. Harry Kane de bitiricilerini konuşturdu. Mario Rui tacı kullanacak. Mario Rui'den Fred. Fred'den Diego Carlos'a. Carlos. Carlos. Carlos pasını verdi Skriniar'a. Skriniar. Skriniar bıraktı Mert'e. Mert. Maximin. Maximin sıyrılmaya çalışıyor. Şimdi Talisca'ya verdi. Talisca. Talisca gidiyor. Talisca. Talisca. Talisca'nın pası Upamecano uzun oynadı. Şimdi orada Kingsley Coman. Harry Kane. Harry Kane bir kontra atağa çıkma şansı yakaladı. Bayern Münih.
Müller. Müller'den Davies. Davies şimdi Salih. Talisca. Talisca bıraktı Maximin'e. Şimdi bizim bir kontra şansı var. Maximin gidiyor. Maximin. Maximin önü bomboş. Maximin verdi Talisca'ya. Talisca uzaktan baktı kale. Talisca direkten En-Nesyri ve gol. Yusuf En-Nesyri iki bir. Şimdi bu sefer de Bayern Münih offside cezasında bulunuyor. Bakalım offside mı? İnceleniyor pozisyon şimdi. Gol geçerli. iki bir oluyor skor. Tekrar izliyoruz. Maximin böyle geldi. Pasını Talisca'ya verdi. Talisca düzeltti. Sol ayağıyla çok sert vurdu. Direkten dönen top En-Nesyri'nin önünde kalıyor. Ne yazık ki Neuer kalenin çok uzağında kaldı. İkinci pozisyonda. Daha doğrusu onlar için ne yazık ki. Bizim için de neyse ki <laughs> Mert, Talisca, Talisca, Skriniar. Skriniar'dan Salih'e. Salih uzun önde En-Nesyri'ye doğru Upamecano uzaklaştırdı. Şimdi Davies orada Mert aldı. Mert Maximin'e verdi. Maximin. Maximin Salih. Salih. Salih bıraktı Maximin. Maximin girdi alana. Maximin. Maximin'in pası En-Nesyri iki iki. En-Nesyri atıyor. Şimdi bir offside biraz daha. Yusuf En-Nesyri. Eğer offside yoksa Fenerbahçe beraberliği yakalamış olacak. Pozisyon inceleniyor ve gol geçerli. Offside yok. En-Nesyri'nin golüyle Fenerbahçe skoru iki iki yaptı. İşte izliyoruz Salih pası verdi Maximin'e. Maximin bir anda hızlandı. Topu içeri doğru yolladı. En-Nesyri'nin topu ağlarla buluşturduğu anı izliyoruz şimdi. iki iki oluyor. Yusuf En-Nesyri iki sıfır gerideyken kırk beş, kırk dördüncü dakikada ve kırk beş artı ikide iki gol atarak beraberliğe getirdi durumu. Gösterdiği performanstan memnunum. Aynen böyle devam edin diyoruz. Şimdi Salih birazcık kötü oynuyor. Tadic bugün pek gününde değil. Bu yüzden hemen iki değişiklik yapıyoruz. Önce İsmail Yüksek'i aldık Salih yerine. Daha sonra da Oosterwolde ve Tadic yerine de Filip Kostic alalım. Mario Rui, Mario Rui. Mario Rui uzan, uzaktan vuruyor, top dışarıda. üç oyuncu değişikliği yaptık. Oosterwolde, İsmail ve Kostic oyunda. Şimdi Sané korneri kullanacak. Leroy Sané kafa vuruşu dışarıya. Kim Min-jae'nin kafa vuruşu. Gerçekten inanılmaz bir geri dönüş yaptık. Bakalım bu avantajımızı koruyabilecek miyiz? Talisca'yı bir değiştirebiliriz aslında. Mert. Ha. Mert şöyle yapalım. Mert'i çıkaralım. Çağlar'ı aldık. Skriniar'ı böyle koysak. Tamam. Şimdi oldu evet. Güzel.
Şimdi En-Nesyri, En-Nesyri, En-Nesyri Kimmich aldı topu orada. Geri oynuyor Neuer'e. Neuer. Upamecano, Upamecano'dan Pavlovic'e. Pavlovic. Pavlovic, Harry Kane, Harry Kane, Olise. Harry Kane tekrar. Harry Kane, Harry Kane Upamecano'ya verdi. Upamecano geri oynadı Neuer'e. Neuer. Neuer'den Min-jae. Kim Min-jae, Pavlovic. Pavlovic'ten Upamecano. Upamecano, Laimer. Laimer geri oynadı Neuer'e. Neuer. Kim Min-jae. Kim Min-jae'nin pası Kimmich'e. Kimmich. Kimmich. Leroy Sané. Leroy Sané. Orada durma şimdi Musiala içeri girdi. Musiala, Musiala dışarıya atıyor. Neyse ki Musiala topu dışarıya attı. Şimdi maçın sonuna doğru geldik. Talisca da biraz yoruldu. Talisca'nın yerine Szymański'yi alıp Szymański'yi de daha böyle e, ofansif orta saha hücum yapalım. on numara pek onun işi değil ama bakalım, evet. Bakalım. Maçın son dakikalarında bir değişiklik olacak bu skorda. Başarabilirsiniz çocuklar diyelim. doksan artı dört verdi hakem. Şu an evet bir taç. Orada Oosterwolde gider. Şimdi Diego Carlos. Diego Carlos'tan En-Nesyri'ye doğru Upamecano engelledi. Oradan Laimer, Laimer, Laimer'den Olise'ye, Harry Kane. Harry Kane, Diego Carlos girdi. Çağlar. Çağlar'dan Maximin. Maximin, Maximin bıraktı En-Nesyri'ye. En-Nesyri, Çağlar, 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 Çağlar'ın pası Fred'e. Fred, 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 En-Nesyri, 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 En-Nesyri direkten dönüyor Min-jae. Min-jae orada Skriniar, Fred, Fred, Fred'den İsmail, İsmail, İsmail döndü Çağlar'a, Çağlar. Pozisyondan ne yazık ki başka bir sonuç çıkmıyor. En-Nesyri'nin direkten dönen topu olmasa belki de son dakikalarda galibiyeti elde edebilirdik. Maçın adamı attığı iki golü Yusuf En-Nesyri oluyor. İstediğimiz sonucu alamamış olsak da hiç can sıkmayın. Her maç böyle gol pasına girmeyi başarırsak eninde sonunda istediğimiz skoru almayı başarırız. Evet, gerçekten ilginç bir Şampiyonlar Ligi deneyimi oluyor bizim için. Hani hem Bayern Münih hem de Manchester City son dakikada elimizden kaçtı gibi oldu biraz. Yani İkisi de berabere kaldık. En-Nesyri'nin harika performansı tabii. Yani Münih uzun süre hani aldı götürüyordu neredeyse maçı. En-Nesyri bir anda pat, patlamayla iki gol atmasa.
Şimdi ilk üç maçı geride bıraktık. Şampiyonlar Ligi'nde. Böyle B grubuna gelelim. Ee, şu an ikinci sıradayız beş puanla. Lider City üçüncü sırada. Bakalım ama hala e, şu an artık gruptan neredeyse çıkmamız garanti. Hani daha doğrusu şey, en azından Avrupa Ligi'ne gitmemiz garanti. Gruptan çıkıp çıkmayacağımız da bir sonraki maçlarda belli olacak. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Esenlikler.